Selin? İyi misin? Ya gözlerim... Neyse yatalım artık, yoruldum herhalde. Kızlar, hadi kalkın, geç kalacağız.
Günaydın abla.
Günaydın.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Rüyamda dünyadaki bütün evlere düşük enerjili ampul takıyordum.
Ay canım benim, aferin sana. Da biraz daha geç kalırsak Aslı yengeyle Kıvılcım da bizim enerjimizi düşürecek.
Abla, hani Aslı yenge bize kızdın ya.
Evet.
İşte acaba küresel ısınma artıyor mudur?
Bilmiyorum ama bir gün mutfağa girdiğinde bakarız buzluktaki buzlar eriyor mu diye. Selin, hadi kalk, okula geç kalacağız.
Ne geç kalması Leyla ya. Baksana daha her taraf karanlık.
Ay olur mu, sabah oldu, hadi kalk. Ay.
Leyla?
Efendim?
Leyla? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ne?
Ne?
Of, hiç mi bir şey göremiyorsun?
Ya Leyla dedim ya göremiyorum. Her taraf karanlık.
Ne yani ablam şimdi kör mü oldu?
Ay Nazlı sus. Her şey düzelecek. Selena'yı çağıralım. Sen Selin'in elini tut.